Merhaba arkadaşlar, Mart ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Mart ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımızın Mart ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu mesajın sahibi Boğa burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mart ayı destekleyici, kariyerle ilgili destekleyici enerjileri de sevgiyle aldım, kabul ettim. Evet, şimdi artık bazı mücadele ve yorgunlukları geride bırakma zamanı, başarıya odaklanma zamanı, bolluk bereketinize odaklanma zamanı ve bir erginlik boyutuna ulaşmakla ilgili de bir rehberlik sunuluyor burada. Sırasıyla hepsini izah ediyor olacağım. Şimdi öncelikle koca bir döngüyü tamamladın diyor size sistemden gelen yanıt. Bir döngüden öğrenecek bir şeyin kalmadı. Şimdi <clears throat> şunu eklemek istiyorum. Her kariyer açılımımda belirtiyorum. İlk kez izleyenler için tekrar belirtmiş olalım. Bazen özel yaşamlarımızda bazı zorluklar, zorlu deneyimler yaşıyoruz ve onlarla ilgili sadeleşemediğimiz ölçüde kariyer yaşantımızda da çalkantı yaratabiliyor, değil mi? O yüzden yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe devindiği için burada yaşanan bazı zorluklar belki özel yaşamınızda tezahür etmiştir. Buraları kapatmak gerekiyordur artık ve kariyerinize odaklanmanız gerekiyordur. Bazılarınıza bu anlatılıyordur. Bazıları da direkt kariyer yaşamında bu zorlu deneyimleri yaşıyordur ve bu döngüyü kapatıp yeniliğe açılması gerekiyordur. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Şimdi artık deneyimlerinizi süzerek, tecrübeye dönüştürerek olasılıklar denizinin içine atlamaya hazır olmanız gerekecek. Bir döngüye tutunmak, bazı deneyimlere, tecrübelere tutunmak, sonlanması gereken sonlanmış bir şeylere, hatta sonlanması gereken değil, zaten hali hazırda sonlanmış bir şeylere tutunmak size hizmet etmiyor burada.
Şimdi neler görüyoruz? Yorgunluklarınız olduğunu görüyoruz. Bir takım mücadeleler, işte belki alan ihlali oldu, belki işte haklarınızı savunmanız gerekti. Yani yaşamda cezalandırılıyor gibi hissettiğiniz anlar oldu. Burada da yorgunluk var. Bir sürü adım attım, bir sürü edimde bulundum, ayakta kalma mücadelesi verdim, şöyle oldu, böyle oldu. Mücadele var burada, yorucu bir alandan artık çıkma zamanı. Hiçbir yere varmayan mücadele alanlarını, alan ihlallerini ya da işte sizin yaşamın içerisinde devamlı savaşmak durumunda olduğunuz gibi bir duyguya sahip çıkışınızı geride bırakma zamanı. <clears throat> Çünkü bu hayat bir savaş ya da kaç hayatı değildir aslında. Fakat bizler o işte merceği değiştirmezsek, retiküler aktivasyon sistemi diyoruz buna arkadaşlar. Orayı, o merceği yenilemezsek, o görseli orada var olan işte savaş, mücadele, şu bu ile ilgili görselleri, anıları temizlemez ve tazelemez ve yerine daha bolluk bereket dolu bir görsel içeren merceği yerleştirmezsek burada sıkışırız. Dikkat, burası sizin yönetiminizde artık. Burayı geride bırakıyorsunuz. Haklarınızı ihlal eden birileri varsa sınır belirleyin. Ya da devamlı mücadele etmem gerekiyorsa bu yaşam bir savaş yaşamıdır. Bu hayatta her şey zordur, güzellik zordur, bolluk bereket zordur diye konuşan bir zihin varsa temizleyin. Kararsızlıklarınız olduğunu görüyoruz burada aynı zamanda. Özgürleşmeniz gerekecek. Zihinsel yön kaybı, kararsızlık, ne yöne doğru gideceğini bilememe, işte kendinizi böyle ince bir ipin üstünde yürüyen bir cambaz gibi hissettiğiniz, tedirgin hissettiğiniz bir zihinsel oluş size hizmet etmiyor artık. Şu andan itibaren buradaki temizliği, derlemeyi, toparlamayı yaptık, kapanışları yaptıktan sonra artık seçenekleri değerlendirme zamanı geldi diyor size sistem. Sağlıksız seçenekleri bir kenara ayır, sağlıklı olabilecek seçenekleri bir potada topla. Günlük alışkanlık, rutinler de dahil bütün kaynaklar vardır burada. Zaman, enerji, bilgi birikim, donanım, tecrübe, ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer hepsi var burada. Tamam. O yüzden bu seçimler alanı size bağlı. Seçenekleri değerlendirin, sağlıklı seçenekleri yönetmeye başlayın. Çünkü buradan bolluk berekete ilerleyeceğinizle ilgili çok güçlü bir projeksiyon tutuluyor. Sen buradan başla, burası ön teker. Ondan sonra bir bakmışsın ki buradaki seçimlerin, kararların, belirlediğin kaynaklar, denge içerisinde yönettiğin kaynaklarla ilgili bolluk bereket alanındasın artık. Ne oldu? Bütün o belirlemiş olduğun kaynaklar gelişti, serpildi. Serpildi. Halen daha kaynaklarını ve kendini geliştiriyorsun ama bolluk bereket alanındasın. Huzurlusun, dinginsin, keyiflisin, akıştasın burada. Tasa yok, dert yok burada. Artık çünkü o çalışkanlığının sonuçlarını görüyorsun burada. Her şey yolunda.
Burada hedefinizle ilgili berrak olmanız gerektiğinden bahsediliyor tekrar. Kararsızlık, işte irade felci, paralize olmak, yön kaybı, bir ipin üstünde tedirgince ilerleyen bir cambaz gibi hissetmekten ziyade hedefinle ilgili net ol, kristal bir görüşe sahip ol. Lütfen hedefini, vizyonunu belirle ve adanmışlıkla, özgürleşmiş bir zihinle oraya doğru ilerle diyor sistem size. Çünkü bunun sonucunda üretkenliği, huzuru, özgürlüğü, başarıyı deneyimlediğin, her şeyin ışık altında olduğu, belirgin olduğunu gördüğün bir oluşu ve döngüyü, başarılı bir döngüyü yaşıyor olacaksın. Buraya hak ediş bilinciyle ilerlersin. Bu benim hakkımdır de, bu benim doğuştan gelen hakkımdır de ve buraya itimat et. Başarıya itimat etmeyen, başarının mümkün olduğuna itimat etmeyen bireyler başarılı olamaz çünkü. Hak ettiğini düşünmüyorsa birey bilinçaltında zordur, başarı zordur, öyle kolay mı, ekmek aslanın ağzında, bilmem ne, piyasa kötü, dünya kötü filan yapan bireyler buraya ulaşamaz. O yüzden <clears throat> o güzel has alanınıza sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkın. Has alanınızdaki otantik kaynaklarınızı, anlamlarınız, değerleriniz, misyonunuz, hedefiniz, amacınız neyse sahip çıkın bunlara. Ondan sonra başarıya doğru ilerleyin. Sizin için çocuk oyuncağı. Burada ne var? Bir erginlik boyutu. Şimdi artık kariyer yaşamınızda, özel yaşamınızda da sıkıntılar varsa, kariyer yaşamınızla özel yaşamınızın toplamında bir huzurlu hal var burada ulaştığınız. Neden? Burada yapılması gerekenleri yaptığınız için, şu ana kadar anlattığım her şeyi yaptığınız için burada artık o güzel duygularınız akıcı, huzurlu, dingin. İç dünyanızla bir bağlantı içindesiniz. İçinizdeki şifacıyla bir bağlantı içindesiniz. İçinizdeki şifayı üretebilen bir yetkiye sahipsiniz burada. Yetiye sahipsiniz, öyle söyleyeyim. Etkin ve yetkinsiniz bu konuda. Şimdi artık böyle olduğunda ne olur? Bireyin o iç dünyasındaki huzur, akış, berraklık şıkır şıkır olduğunda birey oluşla, yaşamla, yetenekleriyle, ilişkileriyle, her şeyle bir koi balığı gibi uyum içinde, ahenk içinde akar. Yanı sıra burada bir prototip var tabii ki. Burada psişik güç var, sezgisel biliş var, <clears throat> empati var, sağduyu var, özveri var, dayanışma var. O yüzden bu çalışacağınız alanda artık duygusal ve manevi olarak güçlendiniz ve çok güçlü bir duygusal dayanışma sunabilecek sezgisel güce sahipsiniz.
Muhataplarınız her kimse, müşteridir, izleyicidir, dinleyicidir, danışandır, öğrencidir. Onların duygusal ihtiyaçlarını algılıyorsunuz, farkındasınız, gözetiyorsunuz ve ona göre hizmet sunuyorsunuz burada. Burada besleyicilik var, hizmet var, kapsayıcılık var. Alan ne olursa olsun, ister turizmci olun, ister işte esnaf olun, ister yaşam koçu olun, tüm mesleklerde çalıştırabileceğimiz bir erginlik boyutu var burada. Şimdi derin bir nefes al. Sezgilerin sana yolu gösteriyor. Şimdi arkadaşlar zaten sezgisel bilişiniz size eşlik ediyor. Zaten bir süredir burada bir şeylerin sizi yorduğunu, artık bunların geride bırakılması gerektiğini, işte seçeneklerin belirlenmesi gerektiği şu bu ile ilgili sezgileriniz size eşlik ediyor zaten. Duyuyorsunuz o sesi bir süredir. Onaylandınız bu anlamda. Burada olan dostlar, buradaki o yorgunluk, kafa karışıklığı vesaire kararsızlıklarla mücadele eden dostlar için derin bir nefes al. Sakinleş, merkeze yaklaş, çarkın dışında savrulma, çarkın dışındaki konular seni savurmasın. Bunun için alan açmaman gerekiyor. O yüzden nefes al, sakinleş ve içeriği sakinleştirdiğinde, duyguları ve zihni sakinleştirdiğinde görüş açın daha berrak olacak. Daha net kararlar alabileceksin. Sezgilerini daha rahat duyacaksın ve sana yolu gösteren sezgilerini takip ederek ilerleyebileceksin. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.